Arkadaşlar videoda bazı acayip saçma sapan şeyler söylemişim. Kusura bakmayın. Hadi videoya devam edelim. Hey, hepinize selamlar. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yeni bir Minecraft 2.0 beta ile karşınızdayım. Oyun Google Play'dan kaldırıldı ama hala bunu oynayanlar var ki öyle bir dünya yapmışlar ki yapımcıları. Bak kaç kişi oynamış? Bayağı bir kişi oynamış lan. Neyse. Siren Head. Doğru diyorsunuz. Siren Head'in dünyasını bildiğin abi yapmışlar. Ve gerçekten Siren Head, yani bildiğin Siren Head'i oyuna koymuşlar abi. Nasıl hiç bilmiyorum nasıl yaptıklarını ama abi bunu yapmak yani bir bildiğim bir sanat eseri olmuş ya. Sanat eseri olmuş. Çok benzetmişler cidden. Bayağı bir benzemiş ya. Hani oyun Google Play'dan, yani oyun şu an Google Play'da yok. App Store'da var mı bilmiyorum. Ben Google Play yazdığım zaman çıkmadı. Hatta birçok yerden de baktım, yok, oyun kaldırılmış. Sadece de eski indirenler oynayabiliyor. Neden böyle bir şey oldu ben de bilmiyorum. Ama oyunun gerçek ismi aslında Minecraft arkadaşlar. Ama tabii ki de indirdiğiniz zaman Minecraft 2.0 oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi karşınızda Siren Head. Yani adamlar cidden uğraşa uğraşa ne yapmışlar?
Ne demek yeteneğin yok lan? Şşş, tamam. Bir şey söyleme.
Bunu cidden ben yapamadım. Zaten ben bu kadar yetenekli bir insan değilim arkadaşlar.
Orada yanlış bir şey söylemişim ha yani. Ya söyleyebiliriz oğlum yani.
Bunu yapacak kadar yeteneğim yok benim.
Herkesin bir yeteneği vardır.
O kadar.
Benim yeteneğimi ortaya çıkartmayın lan.
Benim tek yeteneğim YouTuber olmaya çalışmak. O da o kadar yani. Tepede bir de dinozor falan var. Çok acayip. Abi şuna bakar mısın ya? Ya cidden Siren Head'i nasıl yapmışlar ya yapımcılar? Hayır, her detaya kadar yapmışlar. Bak, FNAF'ın evini yapmışlar. Freddy'nin evine kadar yapmışlar. Abi şu Siren Head'i yapmalarına ben inanamıyorum. Bu arada burası Rusya mı? Kuzey Işıkları sanırım bu. Büyük bir ihtimalle Kuzey Işıkları bu. Abi Siren Head ya. Abi burada sanat var. Sanat, sanat. Bu arada Freddy'nin evi var. Freddy'nin evi var sanırım. Aa, bakın burada tanklar var. Bunlar ne lan? Oğlum. Çok adamlar cidden sanat eseri yapmış arkadaşlar bakın. Şaka maka bir yana adamlar cidden, şunlara bakar mısınız? Minicik minicik araçlar filan. Tank mank yapmış adamlar ya. Şuna baksana abi. Ciddi ciddi bir tank ya. Bir de bir tank yani. Ve Siren Head'i yapmaları çok değişik bir Freddy'nin evi var burada. Burada Freddy'nin evini görüyoruz.
Ve burada Freddy'nin evi. Şimdi içeri pek girmek istemiyorum aslında. Korkuyorum birazcık da içeri girince. Çünkü belki bir şey çıkar mıkar. Burada gerçi var aslında onlar ama ben yine de korkudan çok derinlere inemiyorum arkadaşlar. Yok, emin misin? Çıkamıyorsun bak. Kalmayalım burada. Arkadaşlar oyun kastığı için şeyde atıldı. Bilmiyorum, Google Play'da atılmıştır belki. Bilmiyorum çünkü ben video kaydındayken ben video çekiyorum ya, illa kasacak zaten. Video kaydında olduğum için. Burada tablolar var. Gerizekalı gerizekalı oyun. Ben zaten kasıyorum arkadaşlar. Burada oha. Ben bu odayı oyundan hatırlar gibi aslında. Böyle bir oda vardı. Kurt yeri falan var mı lan burada? Olur.
Burada kan var.
Kan deme yok, kan deme yok, kanman yok bir yerde. Kan deme, YouTube'da kan yok. Ketçap, ketçap, ketçap. Kan değil, saçmalama, kan deme oğlum bak. İhtiyar yeriz, kan deme bak. Bir daha ihtiyar yersen video atmam bak saçmalama. Aa, her taraf ketçap olmuş arkadaşlar. Bu arada bu ketçap değil kardeşim. Bu bağlantı.
Evet.
Tank. Ne oldu ki? Ne oldu? Kaldık mı lan burada yoksa? E açıyor, ne oldu? <gasps> Gizli bölme. Anasını avradını. Bir dakika lan, bu çıkış kapısı. What? Ne? Oo. Oha, burada kafa var. Kimin kafası hiç bilmiyorum. Çıkabilir miyiz? En çok çeken zaten Siren Head oldu arkadaşlar. Çünkü adamlar bildiğin yani. Abi nasıl yaptınız bu Siren Head'i ya? Şuna bakar mısın? Kapak fotoğrafı buna ilgili olacaktır büyük ihtimalle ama abi gerçekten şaşırdım. Kuzey ışıkları falan da yapmışlar buraya. Rusya demek ki burası. Çünkü bunlar kuzey ışıklarına benziyor ama çok değişik bir dünya. Zaten bundan daha ilerisi değil arkadaşlar. Böyle bir yer yani. Daha bunun ilerisini bulamazsınız. Böyle buralar işte falan filan. Orada tanklar manklar var. Siren'de saldırıyorlar. Call of Duty gibi. Yine yukarıda bir reklamımız var. Oyun çünkü ücretsiz bildiğiniz gibi. <laughs> Ama abi cidden Siren Head'i buraya yapmaları falan abi çok değişik bir şey olmuş cidden. Arkadaşlar bunun gibi daha çok fazla harita var ve istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sus bir beğenin be. Sus sıkımı bir beğenin be. Ben bu Şöyle, vay anasını be. Cidden sakın SIREN Head yapmışlar bu oyun içine. SIREN Head oyunda abi yani.
Kaç metre biliyorsun kaç?
Kaç metre? Bayağı bir metre.
50 metre.
Bayağı bayağı bir.
2000, 2000 metre, 200 metre.
Bilmiyorum kaç metre olduğunu ama bayağı bir uzun bir falan var abi tepesinde ve videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Bunu daha detaylı anlatamam çünkü video 5 dakika oluyor. 10 dakikaya bir türlü tamamlayamıyorum. Ama daha fazla Minecraft 0 yani dinocraft istiyorsanız beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yine de bir Google Play'e bir yazın, ben bulamadım, belki gelmiştir tekrardan, emin değilim. App Store'a falan bir yazın. İçine girmeye çalışma kardeşim, girilmiyor içine. Girilmiyor. Girilmiyor, girilmiyor içine.
Aa, sen.
Lan ulan niye gerek kardeşim? Sahne diğer bizi sonra. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız sevinirim. 77 aboneyiz şu an. Hızla 100 aboneye doğru gidiyoruz. Görüşürüz. Bye bye. Yani bak lütfen. Yemek işte.